Son dakika Fenerbahçe haberleri. Ezeli rakipler arasında transfer yarışı kızışıyor. Fenerbahçe, Galatasaray'ın da transfer listesinde yer alan Brezilyalı futbolcu Fred için Manchester United'a teklif götürdü. FB transfer haberleri, sezon öncesi önemli isimleri renklerine bağlayan Fenerbahçe'de transfer çalışmaları devam ediyor. Sarı lacivertli kulüp, Galatasaray'ın da ilgilendiği Fred'i gündemine aldı. İtalyan gazeteci Fabrizio Romano'dan aktardığı bilgilere göre Fenerbahçe, Fred için Manchester United'a resmi teklif yaptı. Kulübe yakın kaynaklardan elde ettiği bilgileri paylaşan Fabrizio Romano, Sarı lacivertlilerin oyuncu için bonuslar dahil olmak üzere 15 milyon euroluk bir teklif sunduğunu yazdı. Görüşmelerin devam ettiği bilgisini de paylaştı. 5 Mart 1993 tarihinde Brezilya'da dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine Internacional altyapısında başladı. Sırasıyla Shakhtar Donetsk ve Manchester United formaları giydi. İngiliz ekibine, 2018 yazında 59 milyon euro bonservis bedeliyle transfer oldu. 1,69 cm boyundaki Fred, orta sahanın merkezinde forma giyiyor. Yıldız ismin güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro. Brezilyalı yıldızın, Kırmızı Şeytanlarla olan sözleşmesi 2024 yılında sona erecek. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.